Merhaba arkadaşlar, ben bugün sizlerle beraber Stick açıyoruz. Sizlerle birkaç gün önce çıkmış. Ben size göstermek için bu arkadaşlar. Gerek arkadaşlar bir yani bir heykeliniz var. Ben burada birkaç kez oynamıştım. Az çok biliyorum. Insane'e girelim. Insane en zoru zaten. Ee, biz oynamıştım. Yapmamız gereken heykeli korumak. Kendi heykelinizi korumak ve heykeli yok eden takım kazanıyor. Evet. Oyun bayağı bir hey birçok noktalarda oynamak için sabırsızlanıyorum. Evet gibi böyle bir oyun. Skip. Evet. Gördüğünüz gibi hemen iki askerimiz birden geldi. Çünkü onlar da bu ilk bölüm olduğu için hemen geliyorlar. Onlarda bir archer var. Ve birkaç şey yapmak istiyorum. İlk şey. Bir dakika. Azıcık toplamanına baktım. Şu anlık beş yüz liramız var. İki tane yok. dört lira var. Devam ediyoruz. Zor çalış. <laughs> İlk bitirmeye çalışalım. Çünkü video on beş dakika. <clears throat> Evet, birkaç tane asker yavaş. Evet. Böyle dalsak mı diyorum acaba? Evet. İki tane okçuları var. Bir şey yapamayacaklar. Onlar bir yüzde yüz. Biz alacağız. Buna gerek yok. Saldırın. Saldırın! Haydi aslanlarım! Asker de basar. Şunu ele al. Ben böyle oynayayım. Dur. Kaç. Oy. Oy. En azından iki kişi hala yaşıyor. Öldü ama yarımına kadar artık. Şimdi bir süre daha göndereceğim. on üç olsun. Bir şekilde saldıracağız onlara. Tek futbol arkadaşlar. Yani futbol başka oyunlar deneyeceğiz. Evet. Hemen hemen gelecekler. Bize çalışıyor. Sağ olsunlar. Ekmek paraları. Asker daha yapalım. Bir kez alacağız oraya arkadaşlar. Bir tane eksiltelim. Yollayacağız şimdi oraya.
Hadi gençler. Like. Alab- alabiliriz. Fight him. Sal. Helal olsun koçlarım. Okçu oldu. O da öldü. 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 Oraya. Miner'ları da öldürüyorlar ha. Güzel, onların kaynak adamlarını da öldürelim de hiçbir şey yapamasınlar. Evet. Aldık. Evet, Archie dostları aldık arkadaşlar. Bu güzel oldu. Evet. Bakalım. Evet. Arkadaşlar her sonu bir şey okçuyu bize veriyor. Yani her indirimden de Sparta falan da var. Evet. Kale okçusu verdik bu kez de. Yavaş yavaş gelecek. Evet, ne yap? Miami üzerine. Evet. Kır nokta ilerlemedi neden? Kızıl de derililer bize saldıracak ya da kızıl derili. Evet. Allah cezanı versin, hemen gelmişler. Ee, çabuk çabuk hocam, çabuk. Hocam çalışın hocam. Geliyorlar hocam. Hocam adamlar e, acım acım hocam bak oğlum. Hocam acımayacak adamlar, acımayacak. Öldür şunları hocam. Sen ne yapıyorsun geri zekalı? Bak bunlar. Şunları öldürün hocam. Ne çabuk. Ay dılar lan. Hocam öldürme beni, öldürmeyeceğim. Oğlum kişi sözünü sev. Aha al. Hoş geldin al. Kim lan? Şaka. Aha. Oğlum altın Spartalı mı oğlum? Canı hayarımayın. Çok şu. Oğlum tek o var lan. Verecekler. Kime yakıyorsun sen? Kimleri? Biz daha öldüreceğiz. Hayvan gibi kişiler gelecek. Oğlum nasıl Ayı. Ayı. Dana. Aha. Oğlum altına da bizim. Nasıl koruyacaksınız hocam? Çok kişi ya. Sal. Vur. Kes onu. Koruduk. Evet. Koruduk. Adam gibi olsun bana bir çap.
Şu anda burada devam gelmesi istiyorsanız likelamayı unutmayınız. Bir, bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.